Merhaba arkadaşlar, herkese oyunlar. Bugün sizlerle birlikte Crash Bandicoot'un 9. bölümüyle karşınızdayım. Hatırladığınız üzere önceki bölümde karanlık bölümler vardı. Onları geçmek içinse Aku Aku'ya ihtiyaç duyuyorduk. Çünkü Aku Aku bizim tek ışık kaynağımızdı. Yani bize yol gösteriyordu diyebilirim. Sonrasında ise Brio ile dövüşmüştük. Yani Doktor Nitrus Brio. O da Cortex'in yardımcılarından biriydi. Hatta bizi yaratanlardan biriydi. Onunla dövüştüğümüzde ise bize iksir şişeleri fırlattı. Bunlar patlayıcı özelliğe sahipti. Fakat kendisi içtiğinde ise Hulk gibi bir şeye dönüşmüştü abi. Gerçekten orada ilgimi çekmişti. Onu da yenmiştik tabi. En son ise The Lab adlı bölümde kalmışız. Yani laboratuvar. Cortex'in laboratuvarına girdiğimiz için kendisine de yaklaşmamıza az kaldı tabi. Evet, laboratuvarda şekil bir mekanmış. Kolay gelsin. Her neyse. Burada kutular var arkadaşlar. Bunlara böyle tıkladığımızda kapılar açılıyormuş. Tamam. Harika. Çok güzel. Ve burada kutu var arkadaşlar. Buradan da bonus resmi çıktı. Çok güzel. Ayrıca oyuna böyle elektrik direkleri döşemişler. Hiç de komik değil yani. Bunlar bizi yakar Ahmet Çakar. <laughs> Her neyse tamam. Ayrıca bir tane daha bonus resmi aldık. Bu da güzel olmuş. Güzel oldu daha doğrusu. Uygun zamanda tıklarsak geçeriz arkadaşlar. Allah, bu ne lan? He, bunlar şey ya, Brio'nun attığı şeylere benziyor. Aynen. İksir şişelerinden fırlatıyordu. Bunu böyle üstümüze zıplıyordu. Biz de kafalarına basıyorduk. Ona çok benziyor. Tamam, burada kutular var arkadaşlar. Bunları alalım. Oha, buraya da TNT döşemişler abi. Gerçekten sıkıntı. Bodozlama dalmayalım yoksa patlayabiliriz. Sıkıntı çünkü. Şuna tıklayalım ve yolumuza devam edelim. Kutu koymuşlar buralara. Kutuları alın arkadaşlar. Onlar sayesinde elmas oluyoruz. Ayrıca şimdi de bonusa gidiyoruz. Bu bölüm sanırım çok uzun olmayacak gibi. Çünkü bonus da çok çabuk geldi. Bonustaki bütün kutuları almak zorunda değilseniz bildiğiniz üzere, ama alabilirsiniz. Şöyle bunları alalım. Bu kutular 10 kere zıpladığınızda kırılıyor. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve karşıya atlayalım arkadaşlar. Emin olmak için saydım çünkü bazen X'e uzun basıyoruz. Böylelikle bazen 10 zıplayış sürmeyebiliyor. Ayrıca Tavna da bize oyunun %95'ini tamamladığımızı söyledi. Bu da güzel oldu tabi. Şimdi de laboratuvara geri dönelim. Evet. Zor bir bölüme benziyor. Hayırlısı olsun. Evet, burada kutu var arkadaşlar. Yardıralım. Bu ne lan? Elektroşoklu adam. Merhaba abi. Oğlum Yılmaz Morgül'e benziyor lan bu. <laughs> Vallahi ona benziyor. Git lan buradan oç. Hop, tamam, sakin olalım. Kendisini de aşağı attık. Güzel oldu. Şöyle yardıralım ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Hop. He, burada kutu onu açmış, tamam. Ben de aşağı düşeceğim diye korktum ha. Her neyse, doğru zamanda tıklarsak karşıya geçeriz arkadaşlar. Şöyle yardıralım hemen. Çok güzel.
Oo, tombala çekiyor, dikkat beyler. Tamam, her neyse. O TNT var. Ops. Hemen yardırmayalım çünkü sıkıntı çıkarabilir burası. Çünkü TNT'ler var. İlk TNT'ye zıplayalım. Şöyle sağ tarafa atlarız sonra. Bunlar da patlar, biz de yolumuza devam ederiz. Şimdi uygun zamanda tıklarsak geçeriz arkadaşlar. Şöyle tam uygun zaman diye düşünüyorum. Git lan buradan oç. La git lan. Bir daha gelirsen seni burada görmeyeyim. Görmeyeyim seni burada. Tamam arkadaşlar, burası biraz sıkıntılı. Kutulara tıklayalım ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Burası biraz sıkıntılı bir mekan çünkü. Sarı beyincikler var. Bizim de doğru anda karşıya geçmemiz lazım. Bu da gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. Doğru ana tutturmak biraz zor çünkü. Şuradaki kutuları da alalım tabi. Şimdi burada doğru anda atlamamız lazım. Ama ne zaman atlayacağız onu bilemiyorum. Şöyle yardıralım ve uzun bir atlayışla karşıya geçelim. Çok güzel. Burada yine direkler var arkadaşlar. TNT'nin üzerinde zıpladıktan sonra yardıralım ve bölümü tamamlayalım arkadaşlar. Gerçekten zor, sonu zordu ama güzel bir bölümdü. Ve sağ taraftayız çünkü bütün elmas, yani bütün kutuları topladığımız için elması da aldık. Ayrıca 23 tane elmasımız oldu. Bu da güzel tabi. Oha, sarı elmas aldık abi. Bak bunu bilmiyordum ha. Güzel oldu. Sarı elmas aldığımız için artık o zaman önceki bölümlere gidebiliriz. Bu da güzel oldu. O zaman oyunu kaydedelim ve adaya geri dönelim arkadaşlar. Sıradaki bölümümüzün ismi The Great Hall arkadaşlar. Fakat bu bölümü oynamadan önce sarı elması aldığımız için ilk adaya dönelim. Bayağı bir mesafe kat ettik. Fakat önceki bölümleri oynamakta da fayda var tabi. Önceden de güzel bölümler vardı. Ne bileyim Sunset Usta, işte Ripper Roo, güzel güzel bölümler vardı. Up the Creek. Bu bölümleri de unutmuş değilim. Bizim oynamamız gereken bölümün ismi ise The Great Gate arkadaşlar. Yani oyunun 3. bölümü oluyor. Yukarı tırmandığımız ilk bölümlerden biri. Hatta ilk bölümün ta kendisi. Çok zor bir bölüm olacağını düşünmüyorum. Çünkü kolay bir bölüm yani. Burada kutular var arkadaşlar. Kutuları alalım. Amacımız hiç ölmeden bütün kutuları toplayarak sarı elması takip ederek oyunu bitirmek. Evet, amacımız biraz uzun ama basit. Merhaba şempanze, seni özledim ha bak. Sen bayağıdır karşıma çıkmıyorsun. Merhaba ot. Tamam. Buradaki kutuları alalım arkadaşlar. Bonus bölüm resimleri çıkmıyor. Çünkü bonus bölümlerini yaptık. Fakat özel bonus bölümleri olsun. Ne bileyim Cortex olsun, biri olsun. Onları yaptım. Ya bölümü tamamlamadığımız için bir daha yapmamız gerekiyor. Konuşamadım bir an için, her neyse.
Evet, yine bir tane daha koku var arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel. Merhaba kardeş. Şu sırıklara dikkat edelim arkadaşlar, yoksa bir tarafımıza batabilirler. Ben gerçekten Hüseyin Bolt gibi koşuyorum. O merhaba teyze. Seni de uzun zamandır görmüyoruz ha. Yine şurada yosunlu şeyler var. Tahtalar var arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim, yoksa aşağı kayabiliriz. Merhaba goril. Torpil. Tamam. Boş ver. Her neyse. Şöyle ateş var arkadaşlar. Ateşlere ve sırıklara dikkat edelim. Bir tane Aku Aku gitti ama hayırlısı olsun diyorum. Şimdi burada sarı elmaslar var. Sarı elmasları takip edelim ve şu ışınlanma mekanını geçelim. Çünkü sarı elmaslar bizi eksik kutulara ulaştırıyorlar. Şimdi yine geldik buralara. Bu mandallar gerçekten zorlu. Umarım hatasız bir şekilde tamamlayabiliriz. Şimdi niye sağ tarafa bir tane kutu koyuyorsun abi? Yani ya al işte ya. Olacağı buydu. En aşağı düştük. Her neyse. Biz yine tırmanalım. Burası biraz zor abi. Gerçekten uzun basmamız gerekiyor burada X'e. Şöyle şimdi sol tarafa atlayalım. Harika, sağ tarafa geçelim şimdi. Sırıklara dikkat arkadaşlar. Şöyle goril var yine. Hop, merhaba dayı. Her neyse. Can can amındı can can diye. Şimdi burada bir tane kutu var arkadaşlar. Bu kutuyu böyle zıplayarak buradaki cana alabilirsiniz. Yani canı olmayanlar için koymuşlar. Onun dışında başka bir özelliği bulunmuyor. Biz sağ taraftan yolumuza devam edelim. Şimdi Aku Aku'm var ama artistlenmeye gerek yok. Çünkü bir tane Aku Aku'm var. Bir de ölmemem gerekiyor. Ayrı bir zor özelliği bulunuyor. Şimdi teyzeye dikkat. Merhaba bitki. Hop dikkat. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada bir tane kutu var. Bu kutu bizi buraya zıplatıyor bildiğiniz üzere. Güzel. Biz sağ tarafa doğru gidiyoruz. Önceki bölümde de böyle taktik yapmıştık. Geçmiştik diğer tarafa doğru. Bu da onun değişik bir versiyonu diyebilirim. Bayağı bir yardırdık. Burada kutu var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi buradaki bütün kutuları aldık ya. Şimdi de geri dönüyoruz. İstersek oradan çıkabilirdik ama çıkmayacağız. Çünkü önceki kutuyu unutmamamız gerekiyor. Yine yardırıyoruz. Yarda da öyle bodozlama yardırıyoruz. Hiçbir şey demiyorlar bize. Çok güzel. Merhaba teyze. Biz buradan geri geldik. Amacımız buradaki kutuyu kırmak ve yolumuza devam etmekti. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Yine teyze var. Evet, iki tane sırık koymuşlar. Sanki bir tanesi yetmiyor anasını satayım. Evet. Goril kafayı yedi abi. Goril cidden kafayı yedi. Oo, iki tane ateş var arkadaşlar. Dikkatli olalım. 1, 2, 3. Tamam, şöyle yardıralım. Yine ateş var. Dikkatli olursak geçeriz. Harika. Tamam. Ateşe dikkat tabi. Şöyle. Süpersin Crash. Yardır oğlum. Sıra dikkat, sıra dikkat. 4 kayıt filan. Tamam. Yine teyze var. Abi burası bitmeyecek mi? Bitse güzel olur.
Tamam. Sakin olalım ve yukarıya doğru tırmanalım. Yine tırmanma başladı. Dakika bir gol bir abi. <laughs> Yolumuz uzun. Yolumuz gerçekten uzun. Şöyle bir yardıralım. Buradaki yukarı zıplayarak kutuları alabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Daha kutuları dediğim, daha doğrusu elmaları alabiliyor musunuz bilmiyorum ama zorlu. Gerçekten zorlu. Şimdi bu kutuları buraya koymuşlar. İlk buna zıplayalım. Sonra X'e basılı tutun arkadaşlar. Uzun bir atlayışta ışınlanma yerine gelelim ve bölümü bitirelim. Gerçekten güzel bir bölümdü ama zorlu bir bölümdü. Güzel, sağ taraftayız. Bu da demek oluyor ki elması almış oluyoruz. Çok iyi. Evet, Crash yine çılgın bakışlarını yapıyor. Adam klas ya. Oyunun da %97'sini tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise haritaya dönebiliriz. Bu da gerçekten güzel oldu. Continue diyelim ve yolumuza devam edelim. The Great Gate adlı bölümü tamamladık arkadaşlar. Şimdi 3. adaya doğru geri dönüş yapabiliriz. Karanlık bir bölüm vardı hatırlarsanız. Orada da sarı elmasımız olmadığı için bölümü tamamlayamamıştık. Şimdi o bölümü oynamaya gideceğiz. 3. adadaydı hatırladığım üzere. Evet, 3. adadaydı. Aynen, oynamamız gereken bölümün ismi ise Lights Out, yani ışıklar kapalı. Karanlık bir bölümdü. Tek ışık kaynağımız da Aku Aku'ydu. Bize yol gösteren kişiydi. Bize yardım eden kişiydi. Çok zor bir bölüm değil aslında. Sadece şöyle atlamamız gereken yerler ve basamaklar bulunuyor. Bir de sıçanlar vardı. <laughs> Onları da unutmuş değilim tabii ki de. Şöyle yardıralım. Bu basamakları güvenmeyin arkadaşlar. Yeşiller sabit değiller. Fakat bir de bunların turuncu versiyonları bulunuyor. Onlar hareket ediyor. Portakal bulduğunuz zaman kırın arkadaşlar. Portakallar önemlidir. <clears throat> Aslında oyun zamanlamaya dayalı da diyebilirim. Birkaç bölüm böyle zamanlamaya dayalı. Şöyle geldim atlarız tabi. Evet, her yerde de Cortex'in imzası, işareti, ne bileyim N harfi bulunuyor. Gerçekten tuhaf bir adam olduğunu söylemeliyim. Sıçanlar geldi bile arkadaşlar. Sıçanlar aslında o kadar tehlikeli değil ama kırmızı gözleri biraz ürkütüyor diyebilirim. Bir de yerden geliyorlar, böyle sıkıntı çıkarabiliyorlar. Hop, merhaba sıçan. Hop, aşağı düşüyordum. Sakin sakin, tamam. Basamaklara pek güvenmeyin arkadaşlar. Sizi aşağı düşürebilirler. Şöyle yardıralım. Ayrıca sıçanı fırlattığım için bir tane daha Aku Aku aldım. Şu cellatın bıçakları var. Bunlara da dikkat edersek iyi olacak. Burada sarı elmas varmış arkadaşlar. Bunun üzerine bindik. Bu da bizi yukarı götürüyor da tam olarak nereye götürüyor anlamış değilim.
Abi kulenin tepesine geldik. Burada da 3 tane kutu var. Gerçekten çok garip abi. Buradan gidiliyor mu? Yok, gidilmiyor. Herhalde buradan bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Aynen, bölümü bitirdik. <laughs> Gerçekten tuhaf bir sondu. Sanırım bölümü tamamladık. Aynen, sağ taraftayız ve elması da almışız. Garip bir sondu ama gerçekten güzel bir şekilde bitti. Elmaslar da bayağı fazla olduğu için artık yani ne desem tamamlanmıyor bile diyebilirim. Ayrıca bu bölümü tamamladığımız için pembe elması aldık. Bu da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Son renkli elmasımızı da almış olduk. Geriye kaldı bir tane elmas sadece. Kaydedelim ve haritaya geri dönelim o zaman. Evet arkadaşlar, pembe elması da aldık. Bu da çok güzel oldu. Bizim aldığımız son renkli elmas oldu. Fakat oynamamız gereken bir bölüm kaldı. O bölümün ismi de Boulder Dash. Boulder Dash yuvarlanan kayaların ikinci bölümü oluyor. Gerçekten benim açımdan sıkıntılı bir bölüm. Bu bölümü de yaparsam gerçekten çok güzel olacak. Bilmiyorum yani, zor geliyor bu bölüm bana. Bir tane taş var. Aha da bu. Bu bizi peşliyor, tamam mı? Benim buna saygım sonsuz fakat gerçekten iyi kalplidir, şaka yapmıştım abi. Neredeyse yardır. Amacımız belli. Bütün kutuları toplayıp bölümü tamamlamak. Şimdi söylemesi kolay gibi geliyor ama yapması abi gerçekten çok zor. Bu bile sekiyor, atlıyor, hızlanıyor, bir şeyler yapıyor. Beni de sinir ediyor abi. Gerçekten sıkıntılı bölüm. Yardır. Hop, tamam, harika. Oyun 1996 yılında yapılmasına karşın gerçekten çok güzel bir oyundu. Artık oyunun sonlarına geliyoruz. Bu seriyi kanalımda gördüğüm için gerçekten çok mutluyum. Desteklerinizden dolayı da size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu taş geliyor ya, gerçekten sıkıntı. Elmaları almak zorunda değilsiniz de şimdi sıçtık. Vallahi sıçtık, billahi sıçtık. O çite çarpmayaydık iyi de. Hadi evlat, bunu başarabilirsin. Ben Rıza Baba. O elindeki şeyi yere bırak evlat. Crash, sana inanıyorum oğlum. Sana bak, inandığım tek kişilerdensin. Hayır. Bunu yaparsın oğlum. Haydi. İşte bu kadar basit. Tamam. Şimdi sol tarafta TNT'li kısım var. Burayı halledelim. <laughs> Akok olduğu için bir sıkıntı olmadı ama öyle yapmayaydık iyi olurdu. Tamam, son dörtlüye girdik. Başka bir şey kalmadı. Son kuş abi. Hallederiz. Sıkıntı yok, hadi. Çok güzel. Şöyle yardıralım. Harikasın Crash. İleri aşağı yukarı böyle yapıyorlar. Niye böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama yapmasalar güzel olur. Çitlere dikkat. Başka bir sıkıntı yok. Ayrıca pembe elmasta oynayacağımız tek bölüm oluyor kendisi. Başka oynamamız gereken bir bölüm yok diye biliyorum.
Yardıralım. Fazla bir şey kalmadı. Hadi oğlum yaparız. Haydi arkana bile bakma. Ve bölümü tamamlıyoruz. Ama bölümü <laughs> tamamlamadan önce şöyle bir pembe elmas bulunuyor, tamam mı? Biz bu pembe elmasla böyle aşağı iniyormuşuz. Gerçekten güzel. Böyle bir mekan olduğunu bilmiyordum. Şimdi yardırıyoruz, tamam mı? Burada kutular var. Bunları kırmayın. Böyle yukarıda canlar bulunuyor. Bunları alıyoruz. Ondan sonra buradaki kutuyu da alıyoruz. Şöyle zıplayalım. Sonra buna bir kere vuralım, bu gidiyor. Ardından bu var. Buna da bir kere vuruyoruz. Diğeri de gidiyor. Buradaki canları almayı unutmayalım. Burada Cortex ve Birion'un resimleri var. Gerçekten çok yakışıklı çıkmışlar. Denecek laf yok. Bölümü de buradan tamamlıyoruz. Sanırım bütün kutuları kırdım diye hatırlıyorum. Evet, sağ tarafta olduğumuz için son elmasımızı da aldık. 26 tane elması tamamladık ve sanırım oyunu da bitirdik diye biliyorum. Bakalım. Ve oyunun da %100'ünü tamamlamışız arkadaşlar. Artık haritaya dönebiliriz ve Neo Cortex'le boss savaşı yapabiliriz diye düşünüyorum. Haritaya geri dönelim. Evet arkadaşlar, oyunu %100 bir şekilde tamamladık. 26 tane elmas bulunuyordu. Onların hepsini almış olduk. Ayrıca renkli elmaslar da tamam. 2 tane de anahtar bulunuyordu. Onları da aldık. 99 tane canımız bulunuyor. Şimdi oyunun 2 tane sonu var. Bir, The Great Hall'dan oynayarak bitirmek. 2 de Doktor Neo Cortex'le kapışıp bitirmek. Eğer The Great Hall'a girerseniz bildiğiniz üzere bütün elmasları toplamıştık. Bütün elmaslar bu bölüm içinde. Beyaz elmaslar bize bir yol çiziyor ve biz de oyunu tamamlıyoruz ve tamamlaya ulaşıyoruz. Ayrıca Doktor Neo Cortex'e de kapışıp bitirebiliyoruz. Zaten oyunu normal bir şekilde oynayıp %100 bir şekilde bitirmeseniz de, bütün elmaslarınızı almasanız da Doktor Neo Cortex'te boss savaşı yapabiliyorsunuz. İkisi de iyi son arkadaşlar, kötü son yok bu oyunda. Ben ilk olarak Doktor Neo Cortex'te kapışmak istiyorum. Zaten bayağı bir sıkıntılıydık kendisinde, bir kapışalım. Selam canım, ben amcanım. Tabi adam o kadar kızgın şimdi, biz onun planlarını filan hep bozduk. Şimdi bu bize böyle ışınlar fırlatıyor. Bizim vurmamız gereken yeşil ışınlar. Mor ve mavi ışınlardan kaçın arkadaşlar. Mor ışınlardan kesin kaçın. Mavi ışınlar böyle ileri geri aşağı filan gidiyor. Tabii 5 tane canı bulunuyor. Bazen biriktirip vurmamız lazım. Ona da dikkat edelim tabi. Şöyle vurursak bir sıkıntı olmuyor. 2 tane de aku akumuz var. İleri geri böyle gidiyor bu işte.
Bir tane akum gitti ama. Her neyse. Bir daha geldiğinde vururum. Tamam. Sıkıntı yok. Çok güzel. Bu büyüyor böyle. Büyüdüğü için daha fazla vuruyor. Şöyle. Tamam. İşte bu şarjları falan dolduruyor. Bir şeyler yapıyor. Aku akularım bitti ama şimdi taramaya başladı bu. Sıkıntı. Şöyle. Tamam. Şimdi bir tane daha açacak bize yeşil. Biz de onu vuruyoruz ve kendisini yeniyoruz. O da böyle motoru yanıyor ve aşağıya düşüyor arkadaşlar. Ve Crash de seviniyor çünkü oyunu bitirmiş oluyoruz. Oyunu bitirdiğimiz için de Tawna ile buluşuyoruz. Tawna da bizi tebrik ediyor. Biz de seviniyoruz ve oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bu ilk sondu Doktor Neo Cortex'te savaşmaktı. İkinci sonda gösteririm tabi. Böyle Zeppelin'in üstünde duruyoruz. O bizi kutluyor. Biz de seviniyoruz böyle. Güzel bir sondu. Sonra Zeppelin'de de işte akıyoruz diğer diyarlara. Gerçekten çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Bu seriyi kanalımda gördüğüm için gerçekten çok memnun, mutlu oldum. Çünkü gerçekten çok iyi bir oyundu. 1996 yılında çıkmasına karşın çok iyi yapılmış bir oyundu. Çok zevkli bir oyundu. Oyun çıkalı 20 yıl olmuş ama gerçekten PlayStation 1'in en efsanevi oyunlarından biriydi. Tabii hikaye böyle bitmiyor. Hikayenin devamı var. İkinci ve üçüncü oyunu var. Oyunları kesinlikle oynarım arkadaşlar. Çünkü hikayeyi tamamlamamız lazım. Tabii Crash Team Racing bulunuyor. Araba yarışı versiyonu ve Crash 5 var. Onları da alternatif olarak düşünebilirim ama diğer oyunlarını kesinlikle oynayacağım arkadaşlar. Oyun gerçekten çok iyi bir oyundu. Yani oynaması çok zevkliydi. Umarım size izlerken zevk almışsınızdır. Çünkü izlerken zevk almışsınızdır. Umarım hiç sıkılmamışsınızdır. Çünkü çok iyi bir oyundu. Çok zevkli bir oyundu. Bu seri boyunca sizlere elimden geldiğim kadar yardımcı olmaya çalıştım. Ayrıca oyunu ilk defa %100 bir şekilde bitirdim ve ilk defa bitirdim. Yani önceden bu oyunu bitirememiştim de. Ve %100 bir şekilde de bitirdim. O yüzden bu açıdan memnunum. İlk defa bir Crash oyununu %100 bitirdim. Yok, önceden 3. oyunda bitirmiştim evet sanırım. Ama bu oyunu ilk defa bitirdim. Yanlış olmasın. Tamam, bu ilk sonda arkadaşlar. Şimdi ikinci sona gidelim. İkinci sonda görün. O da güzel bir son. Onda savaş mavaş olmuyor. No, kırdı mırdı olmuyor. Load game diyelim. Yükleyelim hemen. Şöyle. Buradaydı.
Şimdi ise The Great Hall'a girelim. Aslında bu boş bir bölüm fakat elmaslar bizi Tawna'ya ulaştırıyor ve biz de Tawna ile buluşuyoruz. Eğer elmaslarınız tam değilse de şuradan yardırabilirsiniz. Şimdi bu elması takip edelim. Sağ tarafa doğru gideceğiz. Şimdi böyle zıplayarak karşıya geçeceğiz. Uzun basıyoruz arkadaşlar. Aşağıya düşmeyelim, sıkıntı olabilir. Şöyle. İşte bütün topladığımız elmaslar bunun içinde. Eğer bunları toplamasaydık bir yerde kesilecekti bir elmas ve buradan bitiremeyecektik. Yani bu alternatif bir son aslında. Gerçek son Doktor Neo Cortex'le kapışmak. Böyle atlıyoruz. Tamam. Çok güzel. Bir de buradan aşağı düşme korkusu var. O da başka bir şey. Her neyse, son elmas ve karşıya atlıyoruz. Burada perde var. Burada da tavna var arkadaşlar. O da ördek mi kuş mu ne bir şeyin üstünde duruyor. Böyle de oyunu bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde güzel bir ikinci son. Şimdi oyuna gelirsek oyun gerçekten çok iyi bir oyundu. 20-30 kişi tarafından mı yapılmış tam olarak bilmiyorum ama güzel bir oyundu gerçekten. Hem oynanışı güzeldi, işte her şeyi güzeldi. Burada bildiğiniz üzere bosslarla savaşmıştık. Bu bossların işte Cortex'ten ve kendisiyle savaştıktan sonra yenildiklerinden sonra ne yazdığını söylüyor bize. İşte yani bu olaylardan sonra ne yaptıklarını söylüyor. İşte Reaper olsun, Papu Papu olsun, ne bileyim Pinstripe olsun. İşte onların savaşlardan sonra ne yaptıklarını söylüyor. Şimdi bunları çeviremeyeceğim çünkü çok hızlı geçiyor farkındaysanız. Altyazı olarak koyarım. İşte burada şey vardı. Neydi bunun adı? Bunun adını unuttum. Bu olmadı şimdi. He, Koala Kong, pardon, tamam, her neyse. Gerçekten bu da madende çalışıyordu ama Hollywood'a gitmiş sonra. Bu da yine etrafı deşiyor. Ben eskiden Pinstripe'ı Crash'in kardeşi filan sanıyordum. <laughs> Yalan olmasın. Ama sevdiğim bir boss'tur. Ama en sevdiğim boss Ripper Roo. Onun yani değeri benim karşımda farklı. Bu da şey, Pirio. Bu içmişti bunu, hayvan gibi bir şey olmuştu. Nasıl ölmedi bilmiyorum valla. Her neyse. Son boss da Cortex geliyor böyle. Ekranı kırdın lan. Her neyse. Bu da işte şeytan filan diyor. Bu da alternatif bir sonda arkadaşlar. Oyun gerçekten çok iyi bir oyundu. Hem oynanışı olsun, hem hikayesi olsun, hem amacı olsun, gerçekten iyi bir oyundu. Yani PlayStation 1'in en efsane bir oyunuydu. Bu oyunu önceden oynadığım için ve çocukluğumda oynadığım için gerçekten güzel bir önem taşıyor benim için. Güzel bir oyun yani.
Kanalımda da gördüğüm için gerçekten çok mutlu oldum. Bana desteklerinizden dolayı gerçekten çok teşekkür ederim. Ben bu seri boyunca size hep yardım etmeye çalıştım. Arada sırada güldürmeye çalıştım, eğlendirmeye çalıştım. Hatalarım olduysa affola arkadaşlar. Yani hatalarımı giderecek şeyler yapmaya çalıştım, kapatmaya çalıştım ama tabii ki hatalarım olmuştur. Telaffuzumda hatam olmuştur. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Ama kısacası çok iyi bir oyundu. Zaten fazla bir şey yapımcısı da olmadığı için buralar hemen hızlı bir şekilde geçiyor. O yüzden güzel oluyor. Bunlar da eve gidiyor. Ya Crash gerçekten efsanevi bir karakter. Zaten oyunun müzikleri de çok güzeldi. Böyle bir oyun yaptıkları için onlara çok teşekkür ediyorum. Diğer oyunlarını da oynayacağım arkadaşlar. Ama biraz uzun süre alabilir. Yani biraz bekleyebilirsiniz. Ayrıca oyunu halen oynamadıysanız açıklama kısmına linkini koyarım. Emülatör yardımıyla oynayabilirsiniz. Kurulum videosu da mevcut zaten kanalımda. Evet arkadaşlar, Crash Bandicoot'u da bitirmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Başka videolarda ve serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.